Allah adaleti ayakta tutarak kendisinden başka hak bir ilahın olmadığına şahitlik etti. Melekler de, ilim sahipleri de bunu ikrar ettiler. Yani tasdik ettiler. Ondan başka hak bir ilah yoktur. O azizdir, üstün ve güçlü olandır, hakimdir, her yaptığını hikmetli bir şekilde yapandır. Bugün ve Allah subhanahu muvaffak kılarsa birkaç hafta boyunca ilmin faziletine, ilim ehli olan alimlerin şerefine ve onların üstünlüğüne değinerek bu mesele hakkında inşallah bilgilendirmeye sizleri gayret edeceğim. Çünkü bu ayet-i kerime en büyük, en önemli, en adil, en üstün olan şahitliği ihtiva etmektedir. Şahidin kendisi alimlerin Rabbi olan, bütün mahlukatı yaratan ve her şeyin sahibi olan Allah kendi birliğine, kendisinden başka hak bir ilahın olmadığına, sadece ibadeti yalnızca kendisinin hak ettiğine şahitlik etmektedir. Ve bunun yanında meleklerini ve aynı zamanda yaratılmış mahlukatlar arasında en üstün olan, en şerefli olan ilim ehli alimleri zikretmektedir. Şimdi bu ayetin önemine dikkat çekecek olursak, Said İbni Cübeyr rahimehullah dedi ki, Kabe'nin etrafında 360 tane put vardı. Bu ayet-i kerime nazil olduğunda bu putların hepsi secde eder gibi yüzüstü yıkıldılar. İlmin ve ilmi talep etmenin faziletine değinecek olursak, burada bu ayet-i kerimede ilim ehlinin faziletine, ilim adamlarının, alimlerin şerefine ve üstünlüğüne bir delil vardır. Çünkü Allah subhanahu bu ayette bu yüce ikrarı yaptıktan sonra, yani şehadeti getirip ibadeti kendisinin yalnızca hak ettiğini, hak ilahın, hak mabudun yalnızca kendisi olduğuna şahitlik ettikten sonra kendi isminin yanında ve meleklerin isminin yanında ilim ehlini zikretti. Eğer ki ilim ehlinden daha faziletli, daha şerefli, daha üstün olan bir kimse olmuş olsaydı Allah subhanahu kendi isminin yanında ve meleklerin isminin yanında ilim ehlini zikrettiği gibi o kimseleri de ne yapardı? O kimseleri de zikrederdi. İlim ehlinin geneli bu ayette ilim ehlinin, alimlerin, Rabbani olan alimlerin, ilmiyle amel eden alimlerin şerefinin, faziletinin ne kadar yüce olduğuna değinmişler ve bunu tefsir kitaplarında, aynı zamanda hadis kitaplarında, aynı zamanda kendilerinin mevcut eserlerinde ne yapmışlardır? Buna bu meselede dikkat çekerek değinmişlerdir.
Yüce Allah Subhanahu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a da ayetinde hitap ederek diyor ki ve de ki Rabbim benim ilmimi artır. Eğer ki ilimden daha değerli, Allah katında daha şerefli, daha faziletli bir şey olsaydı Allah Subhanahu benim ilmimi arttır diye dua etmesini ona emrettiği gibi Aleyhisselatü Vesselam'a o şeyleri de emrederdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'a ilminin arttırılması hususunda hep dua etmiştir. Rabbi zidni ilme. Rabbim benim ilmimi arttır. İlim bu kadar üstündür. İlim bu kadar şerefli ve faziletlidir ki Allah katında Allah'ın dinini insanlara ulaştırmada en önemli etken ilimdir amelden önce. İlim amelin aynı zamanda imamıdır. İlim olduğu zaman kişi o ilimle amelini Allah'a onun razı olacağı şekilde sunar. Ama ilim olmadığında amel insanı yanlışa sevk edebilir. Allah'ın razı olmadığı bir ibadeti Allah'ın razı olmadığı bir şekilde icra etmeyi, eda etmeyi insana ne yapabilir? Sağlayabilir. O yüzden ilim amelin imamıdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yine ilmin şerefine değinerek demiştir ki ilim adamları yani alimler peygamberlerin varisidir. Onlardan ilmi miras alırlar ve kendilerinden sonraki insanlara ne yaparlar? O şekilde aktarırlar. Yine bir başka hadiste Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ilim adamları Allah'ın yarattıkları üzerindeki eminleridir. İlim adamları Allah'ın yarattıkları üzerindeki eminleridir, koruyucularıdır. Onların dinlerini korurlar, onların akıl emniyetini koruma altına alırlar, onların nesil emniyetini koruma altına alırlar, can emniyetini koruma altına alırlar. Ahirete hüsrana uğramamak gayesiyle Allah'ın rahmetine erişebilecekleri şekilde ne yaparlar? Onları hak ve hidayet olan doğru yola sevk ederler. Yani bugün baktığımız zaman ilim çok önemlidir. Allah katında ilmin derecesi, fazileti o derece yüksektir ki Allah hem kendisinin isminin yanında onları zikretmiştir, hem ilmin artırılmasını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bildirmiştir. Bugün zaman zaman şunu duyabiliyoruz. Bazı insanlar ilim ehlinin üzerini karalamaya çalışıyorlar. Bu Kur'an çok açık inmiştir. Hadisler, sahih olan hadisler çok açıktır. Onlar anlamıştır. Allah bize de akıl nimeti vermiştir. Biz de anlayabiliriz okuduğumuzu. O zaman bu ilim ehlini, bu ilim ehlinin fazileti ve şerefiyle zikredilmiş olan ayetleri, bu ilim ehlinin yüceliğine değinen, faziletine değinen hadisleri biz nereye koyacağız? Nereye bırakacağız? Allah Azze ve Celle de ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? İlmi insanlar peygamberlerden miras olarak almamışlar. İlmi alimler peygamberlerden miras olarak almışlar. Senin o zaman peygamberin yücelttiğini yüceltmen gerekir.
Neyle yücelteceksin? Aşırıya kaçarak değil. Ondaki o olan ilimle, seni sünnete iletmesiyle, seni hidayete iletmesiyle onu yücelteceksin. Onu yüceltmen nedir? Ona saygılı davranmandır. Edepsiz bir şekilde davranmamandır. Ona hürmet etmendir. Yeri geldi mi ona hizmet etmendir. O ondaki olan ilimden dolayıdır. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Muaz İbni Cebel'i hemen hemen hepimiz biliriz değil mi? Sahabeden Muaz İbni Cebel'i. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Muaz kıyamet günü alimlerin önünde diriltilecektir. Bakın insanların önünde değil. Kıyamet günü Muaz İbni Cebel alimlerin en önünde haşredilecektir. Neden? Başka hadiste diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Muaz ümmetimin helalini haramını en iyi bilenidir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yani ilim onu o seviyeye yüceltti. İlim onu o seviyeye çıkarttı. Kıyamet günü, mahşer günü alimlerin önüne getirdi. Allahu alem Muaz İbni Cebel yanlış hatırlamıyorsam 30 küsür yaşlarındayken vefat etti. Hemen hemen belki birçoğumuz da aynı yaşlardayken vefat etti. Belki şu an birçoğumuzun ilimden geri kalmasıyla şu an aktardığımız bu meselede hayıflanacağı şeyi Muaz İbni Cebel Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zamanında o fazileti elde ederek elde etti. Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Ey Muaz, sen kitap ehli olan bir kavme gidiyorsun. Onları davet edeceğin ilk şey La ilahe illallah olsun. Muaz İbni Cebel ümmetin helalini haramını en iyi bilen, ilmi en iyi bilen, daveti en iyi bilen, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın her koşulda övdüğü, zaten ilk aktarmış olduğum hadiste ümmetimin mahşer günü alimlerinin önünde haşredilecek demiş olduğu bir sahabe. O vefat ettiği zaman Abdullah İbni Abbas diyor ki bugün çok ilim defnettik diyor. O vefat ettiğinde diyor ki biz bugün çok ilim defnettik. İşte ilim öyle bir şeydir ki sen sıradan bir kimseyken ilim seni alır yüceltir, öyle bir mertebeye getirir. Hem Allah'ın Azze ve Celle'nin adının yanında adının yazılmasına sebep olur. Hem mahşer günü ümmetin alimlerinin önünde haşredilmene sebep olur. Hem de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle ümmetin şerefli, faziletli bir kimsesi olarak ne yaparsın? Takdir edilirsin. Bu ilim gökyüzünden yere indirilmiş olan bir ilimdir. Yüce Allah Subhanahu ve Teala bir başka ayette buyuruyor ki وَاَنْزَلَ اللّٰهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ Biz sana kitabı ve hikmeti indirdik. Kitaptan kasıt Kur'an'dır. Hikmetten kasıt da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. Yani biz sana hem kitabı indirdik hem de o kitabın tefsiri olan sünneti indirdik. İlim ehli ittifak etmiştir ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti de Allah Azze ve Celle tarafından vahiy olarak, ancak kıraat edilen bir kıraat olarak değil, vahiy olarak indirilmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bugünkü hadis inkarcılarının söylediği gibi kendi heva ve hevesinden konuşan bir kimse değildir. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى, o kendi heva ve hevesinden konuşmaz. اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. O ancak kendisine vahyedilen bir şekilde konuşur. Vahyedilen vahiy üzere konuşur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşmuş olduğu, haber vermiş olduğu, eğitmiş olduğu, öğretmiş olduğu, ibadet olarak seni sevk etmiş olduğu her şey Allah'ın Azze ve Celle'nin ona vahyettiği bir vahiy ile gelmektedir. Akabinde Allah buyuruyor ki وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ, ve sana bilmediğin şeyleri öğretmiştir. Çünkü nübüvvetten önce, risaletten önce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu bilgilere sahip değildi. Allah Subhanahu onun makamını yüceltti, şanını yüceltti. Bugün ezanlarda onun kendisinin isminin yanında onun isminin anılmasını emretti. Bugün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi anıldığında salavat getirmeyi bizlere öğretti. Onun şanını, şerefini, derecesini yükseltti. Ona makamı Mahmud'u verdi. Ama Allah diyor ki ayette, sen bundan önce bu bilgilerden yoksundun. Allah sana bilmediklerini öğretti. وَكَانَ فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. Allah'ın sana lütfu gerçekten çok büyüktür. Allah Subhanahu ve Teala Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a büyük bir lütufla lütufta bulunmuştur. Ama bu lütuf sadece bu hususta genel olarak ona mahsus olan bir şey değil. Oradan biz iman edenlere de bir pay bahşetmiş Allah Subhanahu ve Teala. Biz kitabı bilmezken, biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini bilmezken, biz cahili hayatı yaşarken Allah Subhanahu ve Teala bize ne yaptı? Bize hidayet etti. Hidayet ederek bize bilmediklerimizi öğretti. Biz bundan önce ne iman biliyorduk, ne kitap biliyorduk, ne kitabın içeriğini biliyorduk, ne imanın ne demek olduğunu biliyorduk, ne hikmeti biliyorduk, ne sünneti biliyor ve Allah'a ne şekilde kulluk edeceğimizi biliyorduk. Yani biz bu bilgilerden yoksunduk. Allah Azze ve Celle bu bilgileri peygamberin varisi olan alimlerden ne yaptı? Taşıya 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 bugüne aktardı. Bugün biz bu vesileyle Allah'ın hidayet etmesiyle doğru yola eriştik. Ve Allah bize bilmediklerimizi öğretti ve Allah'ın bize öğretmiş olduğu bu vesileyle Allah'ın bizim üzerimizdeki lütfu pek büyüktür. İlim ehli hakkında faziletine, mevkilerinin yüceliğine, sevaplarının büyüklüğüne değinecekken Şu hususu da kaçırmamak gerekir. Onlar ilmi almışlar, öğrenmişler, o ilimle amel etmişler ve o ilmi aktarmışlardır. Çünkü Allah'ın katında öğrenilip de amel edilmeyen ilim kınanmış olan bir ilimdir. Yani bir kimsenin bilmesi, okuması, öğrenmesi ancak neticesinde bir pratiğinin söz konusu olmaması Allah'ın ayetlerinde kınanmış olduğu, hatta Allah'ın kendisini gazaplandırmış olduğu fayda vermeyen bir ilimdir. Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük gazap gerektirir diyor Allah Subhanahu. Bakın, cennet ve cehennem ehlinden bir topluluk birbirlerine sesleniyorlar. Cennetlik olanlar cehennemlik olanlara diyor ki sizi o ateşe sekara sokan nedir? Halbuki sizin bize öğrettiklerinizle biz cennete girdik. Hani nasıl oldu da siz o ateşe girdiniz? Onlar dediler ki biz size iyiliği emrederdik, size öğretirdik ama kendimiz bununla amel etmezdik. İşte bu bizi bu ateşin içine soktu. Demek ki ilmin fayda vermesi için aktarılan ilmi, öğretilen ilmi kişinin kendi nefsinde, kendi bedeninde pratiğe dökmesi lazım. Bugün işte insanların hidayetten yoksun olmasının, İslam'ı anlamamasının, İslam'a yönelmemesinin en büyük nedeni nedir? Televizyon kanallarında, medyada, sosyal medyada veya camilerde insanların dini anlatması ama pratiklerinin olmaması. İnsanlar onlarda görüyor, bir şeyler anlatıyor, bir şeyleri kendilerine emrediyor ama adama bakıyor, onun hayatında bu yok. Pratiğinde bu yok. Kendisi infak etmeyi emrediyor ama kendisi çok cimri. Amele sevk ediyor ama kendisinin ameli yok. Sonuç olarak insanlar nasihat aldığı zaman nasihat aldığı insanların pratiğine dikkat ederler. Tabi bu olmayınca insanlar ne yapıyor? Bu din sadece kelamdan, konuşmadan ibaret olarak görüyor ve Allah'ın bu tertemiz pak dinini ne yapamıyorlar? Fehmedemiyorlar, idrak edemiyorlar. İlim ve ilim ehlinin faziletine dair Allah'ın kitabından deliller. Hepimizin bilmiş olduğu Allah'ın kitabından ilimle alakalı en önemli delillerden bir tanesi Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ı yarattığı zaman meleklerle Adem Aleyhisselam'ın bir kıssası geçiyor değil mi? Allah Azze ve Celle meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dediği zaman melekler sen yeryüzünde kan dökecek, bozgunculuk yapacak bir nesil mi var edeceksin, bir kimseyi mi var edeceksin dediğinde Allah andolsun ki ben sizin bilmediklerinizi bilirim. Hele siz benim bildiğimi bilmezsiniz demişti. Allah Azze ve Celle derken Adem Aleyhisselam'a ne yaptı? Eşyanın isimlerini öğretti değil mi? Bir ilim verdi Adem Aleyhisselam. Adem Aleyhisselam'ı meleklerden sonra yaratıyor. Ama Allah Azze ve Celle meleklerin üstüne geçirmesi için onlara ilmi talep ettirmesi için, yani ilim olarak Adem Aleyhisselam'ı hoca kılmak, melekleri de onun talebesi yapmak için Allah Azze ve Celle orada ne yapıyor? Meleklerden önce Adem Aleyhisselam'a eşyanın isimlerini öğretiyor. Sonra meleklere diyor ki eğer doğru söyleyenler iseniz, hani bir şeyi bildiğinizi iddia ediyorsunuz, öyleyse bu eşyanın isimlerini bana söyleyin. Melekler dediler ki seni tüm noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Hamdolsun ki biz senin bize bildirdiğinden başka bir şeye sahip değiliz. Senin bize bildirmediğin bir şeyi biz bilmeyiz. Sonra Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'a emretti. Onlara dedi eşyanın isimlerini öğret. Böylelikle Adem Aleyhisselam'ı ne yaptı? Meleklere üstün kıldı. İmam Kurtubi Rahimehullah bu ayetin tefsiri hakkında dedi ki bunda 5 mesele var. İkisini zikredelim. Onlara isimlerini haber ver. Allah isimlerle ilgili melekleri sınadıktan sonra Adem'e meleklere isimlerini öğretmesini emretti. Bu da Adem Aleyhisselam'ın faziletine ve konumun yüceliğine dikkat çekerek onlara sorduğu konuda kendilerinden daha fazla bilgili olduğunu bilsinler diye. Böylelikle Allah Adem'i meleklerin hocası kıldı ve melekleri tevazu kanadını indirerek Adem Aleyhisselam'a ne yaptı? Boyun büktürdü, değil mi? Böylelikle Allah'ın Adem'i secde edilen ve ilmiyle yetkin yapması ile Adem önemli ve yüce bir mertebeye ulaştı. İkincisi de bu ayette ilmin ve ilim ehlinin faziletine dair delil vardır. Hani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadiste zikretmiş olduğu yeryüzünde gezici melekler vardır. O melekler ilim talebelerini ararlar, değil mi? İlim meclislerini ararlar. Ve onları bulduğu zaman onların üzerine kanatlarını gererler. Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'a karşı onların yapmış olduğu bu edebi, bu adabı, bu güzel hasleti ilim talebelerine de indirgiyor. Yani melekler ilim talebelerini gelip kuşattıkları zaman onların huzurunda onlara karşı boyun büküyorlar. İmam Kurtubi diyor ki nasıl ki melekler yeryüzünde dolaşıp ilim talebelerini arıyor ve onlara rahmet kanatlarını geriyor ve onların huzurunda tevazuyla boynunu büküyorsa, bunu ilim talebesine yapıyorsa, peki alimlere karşı onların tevazuları ne derecedir? Yani alimlere karşı meleklerin tevazuları, boyun eğişleri, onlar için Allah'a karşı mağfiret duasında bulunmaları ne seviyededir diyor kim bilir. Ve akabinde duayla kapatıyor, diyor ki Allah bizi de onlardan eylesin. Muhakkak ki o yüce fazilet sahibidir. Baktığımız zaman gerçekten de melekler yeryüzünde ne yapıyor? İlim talebesi olan kimseleri arıyorlar.
Bu özellik, bu vasıf ilimi talep eden kimselerin dışında hiç kimseye mahsus olan bir şey değil. Meleklerin yeryüzünde sadece ilim talebelerini gezip dolaşması söz konusudur. Onları buldukları zaman onların ilimlerine iştirak ediyorlar, onları dinliyorlar, rahmet kanatlarını açıyorlar ve onların huzurunda ne yapıyorlar? Boyunlarını büküyorlar. Bu da ilmin ve ilmi talep eden kimsenin faziletine bir delildir. Allah Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ilim nimetini bahşettiği gibi diğer peygamberlere de bu ilmi bahşetmiştir. Mesela İbrahim Aleyhisselam'dan bahsederken İbrahim Aleyhisselam dedi ki ey babacığım, sana gelmeyen bir ilim bana geldi. Bana tabi ol ki seni doğru bir yola eriştireyim dedi. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın kendisine vermiş olduğu ilmi ne yapıyor? Babasına orada zikrediyor. Bana tabi ol ki seni doğru bir yola eriştireyim. Yine Allah Subhanahu Yakup Aleyhisselam'dan bahsederken buyuruyor ki şüphesiz o ilim sahibiydi. Çünkü ona biz öğretmiştik. Fakat insanların çoğu bilmezler. Yine aynı ilmi Yakup Aleyhisselam'dan Yusuf Aleyhisselam'a verdi Allah Subhanahu. Biz Yusuf Aleyhisselam için onu seçtik ve ona rüyanın yorumlarını öğrettik diyor Allah Subhanahu ve Teala. Aynı şekil bu ilim baktığımız zaman Davut Aleyhisselam'a geldi. Allah Azze ve Celle dedi ki biz Davud'a ilim ve hikmet verdik. Yani güç ve kuvvet, bunun yanında ilim ve hikmet verdik. O dilediği ilimlerden ona öğretmek gayesiyle Allah Subhanahu Davut Aleyhisselam'a hem hükümdarlık vermişti, hem demiri indirmişti, gücü kuvveti, hem de bunun yanında ona ilim ve hikmet vermişti. Sonra Allah Subhanahu bu ilmi, bu hikmeti aynı zamanda onun oğlu olan Süleyman Aleyhisselam'a verdi. Süleyman Aleyhisselam da Davut'a varis oldu ve dedi ki ey insanlar, bize kuş dili öğretildi ve bize her şeyden nasip verildi. Doğrusu bu apaçık bir lütuftur. Allah Subhanahu her peygambere, yani peygamberler ilimli bir şekilde dünyaya gelmediler. Allah Azze ve Celle bu ilimden, bu bilgiden yoksun bir şekilde onları yarattı. Sonra Cibril ile, vahiy ile ne yaptı? Onlara ilim verdi, hikmet verdi. Onların şereflerini, faziletlerini ne yaptı? Arttırdı. Yine Allah Subhanahu ve Teala İsa Aleyhisselam'a zikrederek dedi ki Allah o zaman şöyle diyecek: ey Meryem oğlu İsa, sana ve annene verdiğim nimetimi hatırla. Hani seni mukaddes ruh Cibril ile desteklemiştim ve sen beşikteyken ve gençlik çağındayken, yetişkinken insanlarla konuşuyordun. Sana hikmeti, kitabı, Tevrat'ı ve İncil'i öğretmiştim diyor Allah Subhanahu. Allah Azze ve Celle bu ilmi peygamberlere verdiği gibi peygamberlerin varisi olan alimlere de ne yapmıştır? Bu ilmi vermiştir. O ilmi onlar da ne yapmıştır? Bu şekilde almışlardır.
Son olarak iki kısa aktarıp bitireyim inşallah. Ali İmran suresi 164. ayette Allah subhanahu ve teala buyuruyor ki andolsun Allah müminlere kendi içlerinden onlara ayetlerini okuyan, onları arıtıp tertemiz yapan, onlara kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle müminlere büyük bir lütufta bulunmuştur. Oysa onlar daha önce apaçık bir sapıklık içindeydiler. Gerçekten de Allah'ın lütfu burada çok büyük. Allah Azze ve Celle o peygamberi göndererek, o peygamber üzerinden kullarına hidayet ederek, onun vermiş olduğu o hidayet ile o kitabı, o sünneti öğreterek büyük bir lütufta bulunmuştur. Çünkü her birimiz biz cahiliyemizden biliyoruz ki Allah'ın bu lütfu olmasaydı biz apaçık bir sapıklık içindeydik. Yani sapıklıktan burada maksat dinden uzak, hidayetten uzak, Allah'a kulluk etmeyi bilmeyen, tevhidi bilmeyen, akideyi bilmeyen, peygamberlerin davet etmiş olduğu davetin içeriğini bilmeyen bir kimse olmamızdır. Musa Aleyhisselam ile Hızır Aleyhisselam'ın kıssasını hemen hemen hepimiz biliriz. Meşhur. Sahih Buhari'de aynı zamanda geçiyor. Sahih olan bir kıssa. Musa Aleyhisselam'a İsrailoğulları soruyor. Diyor ki ey Musa, senden daha bilgili olan bir kimse biliyor musun? Musa Aleyhisselam tabi bu bilgide kendisinden daha bilgili bir kimsenin olmadığını düşünerek hayır diyor. Allah Azze ve Celle diyor ki hayır, bir kimse vardır. Kulum Hızır diyor Allah Subhanahu ve Teala. Kısa uzun bir kıssa derken Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'da olan o ilmi talep edebilmek için, öğrenebilmek için yola çıkıyor. Allah Subhanahu ve Teala ayetinde buyuruyor ki derken kullarımızdan bir kul buldular ki biz ona katımızdan bir rahmet vermiş, kendisine tarafımızdan bir ilim öğretmiştik. Musa Aleyhisselam ona dedi ki sana öğretilen o ilimden bana doğruyu iletici bir bilgi öğretmen için sana tabi olayım mı dedi. Yani düşünün Musa Aleyhisselam ulul azım peygamberlerden bir peygamber, ulul azım peygamberlerin 5 tanesinden biri Resul olan, Nebi olan bir peygamber. Hızır Aleyhisselam'ın ise Resul olmadığı alimler tarafından bilinen bir şey. Resul olmadığı, ancak onun Nebi olması veya bir veli, Allah'a yakın bir kimse olması hususunda bir ihtilaf vardır. Her halükarda derece olarak Musa Aleyhisselam ondan daha faziletli, Resul olması, ulul azım bir peygamber olmasıyla ondan daha üstün olan bir kimse. Ama Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'a vermediği bir ilmi <clears throat> Hızır Aleyhisselam'a veriyor. Musa Aleyhisselam ondan daha şerefli, daha faziletli, daha üstün olmasına rağmen ondaki o olan ilmi talep etmek için ne yapıyor? Yuşa İbn Nun ile yolculuğa çıkıyor. Hızır Aleyhisselam'ı buluyor ve ona diyor ki sana öğretilen bir ilimden bana doğruya iletici bir şey öğretmen gayesiyle sana tabi olayım mı? Yani bu da ne demek?
İlim ehlinin bile birbirine karşı göstermiş olduğu tevazu. Niye? Çünkü onda bende olmayan bir bilgi var. O bilgiyi elde edebilmek için Musa Aleyhisselam yolculuk yapmış. Peygamberlerin varisi olan alimler de hadisleri yeri geldi mi ilmi talep etmek için beldelerini terk ederek yolculuk yapmışlar. Öyleyse bize düşen ilmi talep etmek, ilmi talep etmek için gayret göstermek. Bakın bu yolculuk öyle kolay bir yolculuk değil. Onlar yayan bir şekilde yolculuk yapıyor. Hatta Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'a diyor ki denizin kıyı köşesinden gidin. Balığı unuttuğunuz yerde onu bulacaksınız diyor. Yani onlar öyle bir uzun yolculuk yapıyor. Bir yerde konaklıyorlar, dinleniyorlar. Ondan sonra yolculuğa devam ediyorlar. Sonra Musa Aleyhisselam Yuşa İbn Nun'a diyor ki balığı çıkar da yemeğimizi hazırla bir yiyelim. O da diyor ki Subhanallah, şeytan diyor bana unutturdu. Balık diyor bizim orada konakladığımız yerde kaldı. Tekrardan dönüyorlar. Sonra Hızır Aleyhisselam'ı orada buluyorlar. Yani uzun bir yolculuk yapıyorlar. Niye? Hızır Aleyhisselam'da olan bir ilmi talep edebilmek için, öğrenebilmek için. Öyleyse bize düşen ilim ehline hürmet etmek, saygı göstermek, onları kendi konumlarında tutmak, o konumların altına düşürmemek, Allah'ın yücelttiğini alçaltmamamız gerekiyor. Allah'ın şeref verdiğine leke sürmememiz gerekiyor. Onların değerini bilmemiz gerekiyor. Onların değeriyle onlara ne yapmamız gerekiyor? Saygı göstermemiz gerekiyor. Aynı meleklerin Adem Aleyhisselam'da olan ilimden boyunlarını bükmesi, yeryüzünde ilim talebelerini ararken o ilim talebelerini bulduklarında tevazu kanatlarını gererek onlara boyunlarını bükmesi gibi. Bunun yanında ilim talep etmeyi de ne yapmamız gerekir? Kendimize bir azık edinmemiz.